Şimdi neden linç yediğimize gelirsek, sevgili bir bilim adamımız Hacettepe'den Profesör Doktor Mehmet Ceyhan şu sözleri sarf etmiştir canlı yayında. Hep beraber dinleyelim.
Teorisi diyoruz. Gıda kaynakları geometrik, aritmetik artar, insan nüfusu geometrik artar. Eğer bu artış böyle devam ederse insanlar yiyecek ekmek bulamaz. Şimdi buna Allah nasıl bir mekanizmayla ayarlamış bunu? İnsanlar belli bir ortalama yaştan daha uzun yaşayamaz. Bu neyle sağlanır? İşte siz bakteri yaratmış Allah. Siz buna karşılık ilaçlar, antibiyotikler buluyorsunuz, öldürüyorsunuz. Bu sefer bakteriler bu dengeyi koruyabilmek için direnç geliştiriyor. Virüsleri
Sağdaki doktora odaklanabilir misiniz? Kahkaha atacak atamıyor bir noktada.
yaratmış. Allah neden virüsleri yaratmış? Yani hiçbir işe yaramıyorlar. Kendi başlarına canlı değiller. Sırf insanları öldürüyorlar. Neden yaratmış? Çünkü insanlar belli bir sayının üzerinde çoğalamaması gerekir. Yoksa kimse yaşayamaz. Siz ne yapıyorsunuz? Bir virüse çiçek hastalığı çıkıyor. Ona bir aşı yapıyorsunuz. Sonra bu sefer ne oluyor? Bir başka virüs çıkıyor ortaya. Ona da bir başka tedavi buluyorsunuz.
Kendisi bir açıklama yapmış. Diyor ki, onu da okuyalım. Tarafsız olsun. Malthus diyor ki, pardon nereden başlıyor? Ha. Dün akşam virüslerin neden mutasyona uğradığı sorusuna verdiğim cevabı anlayamayanların olduğunu gördüm. Virüsleri Tanrı insanları öldürsün diye yarattı dedi şeklinde eleştiriler olmuş. Malthus teorisi benim değil, Thomas Malthus'un ünlü bir kuramıdır. Arkadaşlar Thomas Malthus'un kim olduğunu kısaca söyleyeyim size. Ben biliyorum çünkü o iş öyle değil. Her şeyi bildiğim gibi bunu da biliyorum. Kendisi prehistory Hitler'dir. Yani Hitler'den önceki Hitler bu adam aşağı yukarı. Aynı kafanın böyle kaç 17. yüzyıl 17. yüzyıl olması lazım. 17. yüzyıl kafası ve kendisi din adamıdır aynı zamanda. Onu da söyleyeyim de. Profesör değilim kardeşim, okumayı seviyorum ya. Bir sikeceğim amına koyayım, bir dinle ya. Malthus diyor ki sanki Malthus şeydi amına koyayım. Malthus bilim insanıymış. Neyse. Malthus diyor ki insan nüfusu geometrik, gıda kaynakları aritmetik artar. Dolayısıyla insan sayısı ömrünü uzatarak ya da doğumlarla normalin çok üzerine artarsa bir süre sonra gıda kaynakları tükenir ve dünyada yaşam durur. Malthus bunu 17. yüzyılda demiş de reis biz 21. yüzyılda yaşıyoruz. Şimdi bak yakında kardeşim, bak yakında biz çekirgeden köfte yapıp yiyeceğiz yani. Anladın mı? Bu işin kaçarı yok yani. Geliyor. Artificial et yiyeceğiz biz. Malthus ne bilsin çekirgeyi biz öğütüp köfte yapacağımızı ya. Bakteriler antibiyotiklere direnç kazanarak virüsler mutasyona uğrayarak doğanın dengesini sağlamaya çalışır. Şimdi abi bu bir doğa bilimciye yakışmayan bir anlatım. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir doğa bilimci olarak insanı doğanın merkezine koyuyor. Sayın profesörüme ve siz insanlara şunu söylemek istiyorum. Öyle değil. Öyle değil. Ne oldu lan? Ses mi kayıyor? Siktir git AK şişkosu. Tamam abi, sen daha iyi biliyorsun da. Öyle değil. Şöyle. Bakterilerin sikinde değiliz biz abi. Bakteri kendisi daha çok yaşayabilmek için, daha çok üreyebilmek için aynen her canlı gibi soyunu devam ettirip daha çok bulunmak için bunları yapıyor. Yani insanı, bakteri şöyle bir şey değil ki. İnsanları daha iyi nasıl öldürebilirim acaba? Pick your bacteria. Halofil. Halofil seviyorum ben. Termofil bakteri. Efendime söyleyeyim. <laughs> Asidofil bakteri. <laughs> Böyle bir şey değil abi. Bunu MMO'da char mı seçiyoruz amına koyayım? <laughs> Bakteri böyle bir şey değil ki. Yani her ortamda, bu dünyada her ortamda yaşayan mikroorganizma bulduk abi.
Росомаха.
10.000 kilometre su altında da var bu mikroorganizmalar. Lavın içinde yaşayan da var. Her yerde yaşayan bakteri var. Virüslere gelince de evet, virüsler canlı değil ama o da genetik bilgisini aktarabildiği kadar aktarmaya çalışıyor. Virüsün olayı da bu yani. <sighs> Ancak insanın ölümsüz olması doğanın, tırnak içinde, bu da şey parantez içinde linç yememek için, Tanrı'nın dengesi nedeniyle mümkün değildir. Kabul etmeliyiz ki bu dengenin devam etmesi için bakteriler direnç geliştirecek ve mutasyon sonucu ortaya... Ya paşam, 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 yapma paşam, sen profesörsün ya. Baktım güzel güzel paperların, article'ların da var. PubMed'de bir tane baş otorunun kendine olduğu bir tane araştırman da var. Yapmayın abi. Yapmayın abi. Yapmayın abi. Yapmayın. Abi yani insanı evrenin merkezine oturan doğa bilimci olamaz. Kabul etmiyorum. Kusura bakmayın. Benim proflarım böyle değildi. Her şeyi de bilme. Kanka bunu okudum ama ya. Vallahi bunu okudum bak. Bunu okudum bak. Bunu bilmeme izin verin. Bunu okudum abi. Hani linç? Ha, o benim tweetin altında bayağı linçlediler beni. Sen ne okudun ki amına koyayım? Abi biyokimya ve moleküler fizik okudum Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle onu okudum abi. Fraunhofer Enstitü'de gittim abi. Bildin mi? Abi profesör değilim ama okudum. İzin verin bunu bileyim ya. Bunu bari bileyim ya. Bunu bilmeme izin var mı lan? Ne olur bileyim lan. Bunu okuyayım ya. Abi atayız mısın? Hayır kardeşim. Hande Atayız'ıyım. Onun erkek hali.